Herkese selamlar. Ben geldim. Bugün ne zamandır biriktirdiğim kargolarımı birlikte açacağız. Aslında şöyle aşağı doğru biraz daha gidiyor ama <laughs> kamerada çıkmıyor. Şimdi şöyle, Instagram'da bir anket yaptım ve dedim ki sizce bu kargo videosu iki part şeklinde mi atayım yoksa tek parta sığdırayım mı? Ve çoğu kişi tek partta bitir demiş. Şimdi tek part olduğu için e, video çok uzun olabilir ve kitapları çok detaylı gösteremeyebilirim. Video editlerken de eğer on beş dakikaya geçerse iki part şeklinde yüklerim diye düşünüyorum. O yüzden elimizi hızlı tutuyoruz ve hemen başlıyorum. Tamamen e, karışık gideceğim ama şu en altta kocaman bir kutu var. Bu kutu Olimpos yayınlarından geldi ve içinde bir sürü kitap var. Onu en son açacağım. Onu bilerek en sona bırakacağım. Şimdi bu arada bu kitapların bazılarını ben Instagram'da açtım ve gösterdim. Çünkü bunları biriktirirken bir yandan da okumam gerekiyor kitapları. O yüzden bazılarını Instagram takipçilerim görmüştür ama bazılarını da henüz açmadım. Onları da birlikte açacağız. Yani açıp okuduğum kitapları da buraya koydum. Çünkü buradaki takipçilerim de görsün yani. Şimdi ilk kitabımız Juno kitaptan geldi. Juno'dan iki tane kargomuz var. Şimdi önce ilkini açıyorum hemen. Mis gibi kokuyor. Ya bak. Keşke size bunu koklatabilsem. Oh, çok güzel bir mum koymuşlar. Mum kadar güzel bir hediye var mı ya? <laughs> Şey, kitap kargosu mumu övüyorum ama. Şöyle bir tane de kahve koymuşlar. Ve kitabımızda Pumpkin Spice Cafe, böyle tatlı bir romantik aşk kitabı olduğunu biliyorum bu kitabın. Çok tatlı bir ayracımız var. Netli ayracı. Netlemedi pek. Şöyle çok kalın değil. Çıtır çerez güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Juno'ya teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. Şimdi bakın. Bu <laughs> şu kargonun haline bakın ama. Bunu daha önce açtık tabii ki de. Ve içinden şu anda hali hazırda okuduklarım da var. Şimdi birinci kitabımız. Şimdi Güney Fırtınaları. Bu yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım ben. Ama okuyan bütün arkadaşlarım çok seviyor ve çok ağlıyor. Yani ne anlatıyor bu kadın tam olarak kitaplarda bilmiyorum. Ama onlar ağlıyorsa ben kendimi var ya duvardan duvara atarım. Kendim bilirim ya. Ben her şeye çok ağlarım. Yani ben kendimi çok zorlarsam Tom ve Jerry'nin olaylarına bile ağlayabilirim yani. Tam o kapasitedeyim. O yüzden bu yazarda bu seferlik bir şans vereyim, bir deneyeyim bakayım ne çıkacak dedim yani. Kitabımızda Tükenmiş Günahkarlar, İsimsiz Günahkarlar serisinin üçüncü kitabı. Burada üç tane kardeş var ve her birine odaklanıyor. Açıkçası ilk kitaptan beri bu karakterin e, aşk hayatını okumayı çok istemiştim. O yüzden bunun için heyecanlıyım. Bunun için heyecanlıyım, yalan yok. Kardeş ayırıyorum ben.
İkinci de Hırs Kralı. Bu zaten yazarın e, kalemini çok seviyorum ben. Bu yeni bir seri biliyorsunuz. Diğer kitaplarını eğer koyabilirsem buraya koyarım. Hep böyle diyorum ama koymuyorum. Çünkü editlerken çok üşeniyorum. Zaten tabletten editliyorum. Tablet kalemimi de kaybettim. Parmaklarım ağrıyor editleyene kadar. Böyle biraz dertleşmiş olduk sizinle de. Ee, ve <laughs> bu seri de sanırım yalan olmasın şu anda ama bildiğim kadarıyla dört kitaplık bir seri olacak. Bu dört ya da beş. Ben henüz başlamadım. Seri tamamlansın diye düşündüm ama şimdi Hırs Kralı'nı da çok sevdim. Böyle konusu güzel geldi. Evli olan bir çift var. Kadın da erkekten ayrılmak istiyor. Çünkü hani işinle ilgileniyorsun, artık benimle ilgilenmiyorsun diyor falan. Böyle evli konuları severim. O yüzden muhtemelen bu hafta bunu okuyacağım. Ve bir diğer kitabımız da Raven Suikastçısı. Selin Solaris'ten okuduğum ilk kitap. Şu anda dün ben bu kitaba başladım ve sayfa kaçtayım bakayım. Sayfa iki yüz seksen beşteyim. Ee, bunun yorum videosuna gireceğim. Bakalım neler düşünmüşüm. Şimdi de söylerdim ama kızlar biraz acele etmemiz lazım. Çünkü bak bir sürü kargo bekliyor. Şimdi bir diğer kargomuzsa, ay bir de sırf gerçekten kargoları unutmayayım diye bunu tekrar bunun içine koymuş olmam. Bir diğer kitabımız da Fatma Şamata'nın Kötüler Şehri Vel kitabı. Vel diye mi okunuyordu acaba? Şu an çok cahil hissettim kendimi. Ben bu kitabı okudum Instagram'da ve herhalde ve uzun bir süredir ilk defa hakkında bu kadar çok hikaye attığım bir kitap oldu. Yani o kadar iyi bir kitaptı ki bunun da yorumunu gireceğim. Şöyle bir yan basım. Ya kitaplar netlenmiyor. Çok üzülüyorum. Şöyle ve şöyle inanılmaz iyi ya. dokuz buçuk verdim ama kitaba. Böyle tam onda veremedim. Niye olduğunda şöyle bir tane de defterimiz var. Niye olduğunda yine yorum videosunda bahsedeceğim size. Şöyle bir. Burayı acaba sonra nasıl toplayacağım ya? Neyse. Devam ediyoruz. Bu da Juno kitaptan geldi. Juno kitaptan da üç tane kitap var gelen. Birincisi Güneş Kraliçesi İmtihanı. Bu kitap benim hiç aklımda yoktu, tamam mı? Sonra bir tane arkadaşım okudu Kayra ve o kadar sevdi ki. Genelde Kayra'nın sevdiği kitapları ben de seviyorum. O yüzden dedim ki ben de okuyayım o zaman bu kitabı. Bunu okuyacağız ve yani ta o zamanlar Türkiye'de bunu kim çevirir diye düşünüyordum. Yani inanılmaz bir bilim kurgu distopya temalı bir kitap. Ve kimse Türkiye'de çevirmedi bu kitabı. Sonra Juno kitaptan çıktı. Dedim ki seri tamamlansın kesinlikle okuyacağım dedim. Çünkü çok iyi bir konusu var arkadaşlar. Tamamen benlik. Ve distopya okumayı çok özledim. Ama bir tane de ayrıcımız var içinde.
Çok güzel. Sizce şu an burada kaç tane kitap var? Bence ortalama yirmi yirmi iki de diye düşünüyorum. Şimdi Oyuncak Müzesi. Ben bu serinin ilk kitabını bu hafta okudum. İkincisini henüz okumadım. Böyle bir cinayetler, katil temalı bir kitap ve katilin gözünden okuyoruz. O yüzden yani sevdim. Ben çok fazla biliyorsunuz böyle gerilim, cinayet tarzı kitaplar hiç okumam. Sadece Hannibal serisini okumuştum ve onu da çok sevmiştim. Ama o kadar çok söylendi ki bu kitap. Dedim hadi bir okuyayım. Okudum. Puanımı da verdim. Şey diyormuşum, Instagram'dan takip etseydim bilirdin kaç puan verdiğimi. <laughs> Ama bunun da yorum videosu gelecek. Ee, şunu da bitireyim, sonra beraber ikisini yorumlayacağım. Ama güzeldi. Yani böyle hani beğenmedim ya da kötü bir kitap değildi. Güzel. Çok hoşuma gidiyor. Çok böyle şey, orijinal geliyor yani. Hemen devam ediyoruz şimdi. <laughs> Bunun Şimdi bu kitabı ben kendim aldım Amazon'dan. Çünkü neden? Çok garip bir hikayesi var. Ben biriyle Instagram'da çekiliş yaptım ve herkese kitaplar gitti ama sadece bir kıza gitmedi kitap. Ve ha gidecek ha gitmeyecek derken bir şekilde arada kaynadı. Sonra ben de kıza dedim ki tamam sorun yok, ben senin kitabını kendim göndereceğim dedim. Çünkü hani karşı taraf gönderiyordu kitapları. Tamam dedim, işte hangi kitabı istiyorsun falan filan. Kız kitabı söyledi. Ay şunu da açmayı çok seviyorum. Kız kitabı söyledi. Gönderdim. Sonra kıza bir gün bir kargo geldi elime. Bir baktım kendi adresime göndermişim kitabı. Sonra bir daha iptal de etmedim. Hadi neyse artık gelmiş. Sonra kıza bir daha <laughs> yolladım. Kitap da şu arkadaşlar. Ceren Melek'in Kırık İnci kitabı. Şöyle ciltli, posterli bir kitap. Yani ben Ceren, Ceren Melek'ten daha önce hiç kitap okumadım. Ee, şu süre zarfında da zaten elimde çok fazla okuyacak kitabım var. Yani yakın sürede de okuyacağımı düşünmüyorum. O yüzden içinizden birine bu kitabı hediye edeceğim. Ee, çünkü Ceren Melek'in de fanları çok fazla var. En azından henüz almamış olana benden güzel bir hediye olur diye düşündüm. Okey, o zaman kendime de teşekkür ediyorum. <laughs> Bir diğer kitabımız. Bunu henüz açmadım. Kitap Timaş Yayınlarından geldi. Timaş ya çok özeniyor kargoları gönderirken ve çok güzel yapıyor. Birinci kitabımız Nehir Aydın Gökduman'dan Son Bakış Köprüsü. Özellikle genç Timaş kitaplarına yaşı böyle biraz daha e, on ve on yedi on sekiz yaş aralığında bütün yaş kitleye hitap ediyor ama özellikle dediğim gibi e, bu yaş aralığında daha temiz içerikli, daha güzel, fantastik olur, macera olur, bilim kurgu olur. Yani bu tarz yaş aralığındaki insanların ben daha çok genç Timaş yayınlarına yönelmesini istiyorum. Çünkü daha fazla temiz içerikli kitapların e, olduğu bir yayın evi. Kitaplarımız da bu şekilde.
Timaş yayınlarına da teşekkür ederim. Şöyle bir zarfımız var. Gerçekten tek videoya sığdıracağım diye şey içinde kaldım. <laughs> Kanter içinde kaldım. Bu kadar geldi. Ve benim için <laughs> Pukka'dan çıkmış en iyi seri. Yani en iyi seri mi? Yani evet, bir diğer seri daha var çok sevdiğim ama en bağlandığım ve en çok sevdiğim serinin üçüncü kitabı Hundreds. Ben bu seriyi çok seviyorum. Artı yirmi bir ve çok ağır bir dark roman. Yani inanılmaz. O yüzden kesinlikle herkese önerebileceğim bir kitap değil. Ama çok sevdiğim bir kitap ve <gasps> hayır hocam bakın. Hayır ay çok da aşkım bunu netler misin? Beni netleme, şunu netle. Çok güzel ya. İnanıl, inanılmaz güzel. Seni çok seviyorum ya. Daha çok var, çok var ya. Hızlanıyorum şimdi, tamam mı? Söz hızlanıyorum. Aa, bunu biliyorum. Pung'un Aşkı. Yani umarım yine böyle okunuyordur. Günlük hayattaki saklı anlamları bulmaya ve onları çizimleriyle anlatmaya çalışan çizer ilk kitabında bir kadın ve bir erkek üzerinden içinizi ısıtan anılara değiniyor. Şöyle bir kitap. Umarım netliyordur şu anda diye düşünüyorum. Şöyle. İkinci kitabı. Çok güzel değil mi ya? Şunu da yine içeriği bu şekilde. Gösteremedim. Çok güzel. Alfa yayınlarına da teşekkür ederim. Ay, gerçekten terledim ya. Tamam. Devam ediyoruz bir diğer kutumuzla. Aa, kurabiye varmış içinde. Görmedim. Bozulmuş mudur bu? Bir haftadır bekliyor çünkü. Biraz bozulmuş gibi duruyor ama çok teşekkür ederim. Evet, şimdi kitabımıza geldik. Kitapta ne var biliyor musunuz? Kardan Adamın Külleri. Bu yazardan daha önce hiç kitap okumadım ama yine herkesin aşırı sevdiği bir kadın. İşte. Uh, yine içinde bir sürü şey var. Önce kitabımızı gösteriyorum. Aa, ya, o çok güzel. <laughs> Benim tepkiler niye böyle ya? Bakalım kutunun içinden neler çıkıyor. Bir sürü şey çıkıyor. Böyle bir şey. Defter. Ay Artemis, vallahi evdeki defter kıtlığıma o kadar iyi geldin ki. Bir tane de ayracımız var. Ay bir tane de posterimiz var. Şöyle bir poster. Burayı var ya size göstersem oturup ağlarsınız halime. Arka plan çok fena şu an. Neyse.
Bakın. Ne kargom var. Ne kargom var benim. Tamam şımarma hadi aç dediğinizi duyuyorum. Ama birazcık şımarabilirim yani. Olimpos yayınlarından geldi çünkü bu. Benim biricik yayın evim. Çok severim, çok severim kendisini. Yaklaşık bir buçuk senedir benim favori, üç favori yayın evlerimden biridir. Çok iyi kitaplar basıyorlar. Çok kaliteli kitaplar, kaliteli şekilde basıyorlar daha doğrusu. Şimdi öncelikle şunu göstermem lazım. Bu Kairos Yayın Evi'nden çıktı. Yine Olimpos Yayın Evi'nin alt bir yayın evi diye düşünebilirsiniz. Burada çok güzel kişisel gelişim kitapları ağırlıklı olacak şekilde ve benim çok sevdiğim bir fantastik seri de var. Eskiden İthaki'de çıkıyordu. Pardon, Dex'te çıkıyordu. İlk kitabı çıktı, devamı çıkmadı. Şimdi o da Kairos'a gelecek. Neyse ama <laughs> şimdi konumuza dönelim. Bu kitapta Döngüyü Kır kitabı. Çok güzel yine bir kişisel gelişim kitabı. Ee, nesiller arası travmalardan nasıl kurtuluruz? Travma dedi. Dedim ki ben. Benden daha çok travması olan kim olabilir bu hayatta? Yine halimize çok şükür Rabbim ama azıcık travmalıyız. Bana iyi gelir diye düşündüm. Ölümün Bıçağı. Gölgeler ve Hükümdarlar serisi diye geçiyor. Ah, burnuma vurdum nazar. Şöyle. Ay, çok merak ediyorum. İç kapağını nasıl? Önce haritasını göstereyim. Uy. Haritayı biliyorum zaten böyle. Şurayı nasıl ne bastı acaba? Hiç bilmiyorum ve kimse de görmedim. Bakıyoruz sert kapağına. Oo, gene çok güzel. Ya benim anlamadığım ne biliyor musunuz? Yani şu kapak niye burada değil? Yani bu kapak burada içte olmayı hak ediyor mu ya? Ya neden? Yani mutlaka bir açıklaması vardır ama bir Allah'ın kulu da demiyor mu ya? Bu kadar harika bir şeyi iç kısma koymayalım diye. Canım karakterim, çok seviyorum kendisini ya. Şimdi hazır mısınız? Aslında dedim ki buna özel ayrı bir video mu çeksem yoksa bunda mı açsam, hala karar veremiyorum. Tamam ya. Ya bunu da açayım gitsin be. Bunu da açayım gitsin hadi. Oh my god, oh my god. Şuna bak. Abi valiz yollamışlar bu arada. Şimdi şöyle bir tane kupamız var. Benim kadar kötü kutu açan yoktur herhalde başka. Şunu şöyle birazcık indireyim çünkü işim çok zorlaşacak diğer türlü. <gasps> Bir sürü şey var içinde. Şöyle bir tane kupa. Bakın. Şöyle tekrar karakter kartlarımız var.
Bardak altlığı. Ay ben bunu çok kullanıyorum ya. Şöyle haritamız var. Netliyor mu? Hazır mısınız? <gasps> Dur, kitabı en son göstereceğim. Ay bayılıyorum. Ben geçen sene tatile gittiğimde de yine bu e, Demir Alev kitabının çantası hep yanımdaydı. <gasps> Şuna bak, şuna bak. Nasıl yakıştık ama, nasıl yakıştık. <laughs> Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? İşim bitti ya, nasıl kutuyu fırlattım görüyor musunuz? <laughs> Abi çok heyecanlıyım ya. Ne olacak? Bu kitapta ne olacak? Canım kitabım ya. Canım kitabım. İçinden bir şeyler düşüyor. Kart, karakter kartı. Ne yapmışsınız gene ya? Ne yapmışsınız gene ya? Çok iyi. Oh my god. Oh my god. Oh my god. <laughs> Bekle ya şunu. Ha. Arka kapağında nasıl bir şey var onu da bir göstereyim. Haritasına bakın. Ay çocuklarıma kavuşmuşum gibi hissediyorum ya. Olimpos yayınlarına da teşekkür ediyorum. Ve şimdi şurayı bir toplayayım ve bütün kitapları son kez size göstereyim ve videoyu kapatayım. Ya kesin video yirmi dakika oldu ya. Ben bunu nasıl editleyeceğim?
Bu arada eğer arka planı merak eden varsa çöplük içinde yaşıyorum arkadaşlar. <laughs> Tamamen şu an çöplük, evet.
Şimdi bütün kitapları şöyle yan yana koydum. Birincisi ve ikincisi. Yani bir de şöyle bir şey var. Ben bunların birçoğunu okumaya başladım. Ve dediğim gibi bitirdiklerim de var. Ama biraz daha hızlanmamız gerekecek. Ortalama Mart sonuna kadar e, okuyacağımız kitaplar bunlar. Daha fazla <laughs> kitap almayacağız. Önce hangi kitabı okumamı istiyorsunuz? Öncelikle bunun cevabını yorumlarda istiyorum. İkinci olarak da hangi kitabın yorumu gelsin? Çünkü bu YouTube'da çok fazla kitap yorum videosuna çok fazla ağırlık vermiyorum. Daha çok Instagram kısmında veriyorum. Ama eğer isterseniz bunu da yapabiliriz. Önce hangi kitabı okuyayım ve özellikle hangi kitabın yorumu buraya uzun uzun gelsin. Cevaplarınızı bekliyorum ve sizi gerçekten çok seviyorum. Bay bay.